Herkese selam millet, ben Uğur. Bugün sizlerle dünyanın en korkunç videolarını izliyoruz. Bugün TikTok'ta bulduğum en korkunç, bak en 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 korkunç videoları topladım, derledim ve şu an sizlerle izleyeceğim. Videoları indirirken 1-2 saniyesini böyle göz attım, direkt indirdim. Hani videonun tamamını asla izlemedim. Şu anki korkularım gerçek olsun diye. Şu an saat bilmem kaç, biraz geç oldu. Daha çok bu saatlerde çekmeyi seviyorum çünkü gerçekten korkuyorum. İçindeki bazı videolar gerçekten paranormal olaylar. Hani bunları izleyip de korkmayan gerçekten adamdır. Adamsın. Korkudan altıma sıçmadan önce videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. İzninizle ben ölmeye doğru gidiyorum şu anda. Çok fazla konuşmadan videoya giriyorum. Hadi başlayalım.
The year 2000, a show known as The Scariest Places on Earth released an episode of their program that focused around the catacombs of Paris, which is an underground tunnel system beneath France's capital city that holds the remains of over 6 million people.
Bak şimdi bu nerede? Bir tane tünelde şu anda.
The episode in question was especially interesting because it showed a piece of footage that was allegedly found in the catacombs.
Kafatası var. Her tarafta kafatası var. Duvarlarda falan bak. Hızlı hızlı kaçıyor.
Occasionally also, he stops to photograph roomfuls of bones, which means that he's very, very deep inside the catacombs.
Onlar ne lan? Onlar mı kafatası hep? Nereye girmiş bu tünel? Bir tane tünele girmiş ama tam neresi anlamadım böyle.
So basically he's filming what he's seeing very deep inside the catacombs.
Bulanık biraz video. Oha kaçıyor şu anda bak.
We hear his breathing get louder and louder, as though something was scaring him.
Bir şey gördü kaçıyor. Bak ama oğlum oraya girmek yürek ister.
He's frightened.
Yani salaksın lan sen bildiğin.
Occasionally stops, perhaps to try to decide which way to run among all the many different corridors.
Abi efsane. Bak harbi hala...
And all of a sudden,
Oha kamerayı düşürdü. Kamerayı düşürdü gitti. Abi harbi var ya oraya girmek yani sıkar. Anladın mı? Sıkar oraya girmek biraz. Bayağı sıkar. Diğer videoya geçiyorum. Bak ortadaki şey sallanıyor çocuğun oyuncağı. <laughs> Ya oğlum kurguymuş lan. Bak bak. Ayı çıkarttı. Bir anda yapınca insan tırsıyor anasını satayım. Bak bak bunları var ya bile bile koydum. Bunlar efsane ya. Bak çok efsane. Bak şimdi kalkıyor çocuğu kovalıyor en sonunda. <laughs> Ayakkabıyı çıkartıyor. <laughs> Lan ayakkabıyı çıkartıyorsun niye bir daha yere atıyorsun? Fırlatsana şunu. <laughs> Efsane. <clears throat> Harbi efsane.
Başladı kere. Ayak sesleri geliyor.
Bak bir tane kız var orada. Üç harfler bunu almış.
Ne yapıyor?
İyi misin?
Bak konuşmaya çalıştılar. Oha.
Kapı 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 oynuyor, kapı oynuyor.
Ses geldi oradan.
La ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sesi duydun mu?
Ha?
Sesi duydun mu? Garip bir ses. Dur bir dakika.
Bir garip bir ses duydular. Aha kız kayboldu lan.
Çocuğum niye?
Kapının arkasında olabilir. Dikkatli ol.
Bak kız kayboldu şu an.
Yok, yemin ederim yok. Nasıl kayboldu bir anda?
Kızı bulamıyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nereye gitti lan?
Allah'ım aklımıza mukayyet ol.
Kerem dolap aç bakayım bir.
Bak dolabın içinde mi lan acaba?
Hayır, umarım sesi duyardık.
Düşünsene bir anda fırlıyormuş böyle.
Dışarıdan adım sesleri falan geliyor.
Oha ne oldu lan? Bu kadar mıydı? Kız bir anda kayboldu. O ses neydi hiç bilmiyorum ama. Acayip tırstım. Bak yine onlar. Oğlum kaçsana lan, niye duruyorsun? Kaç, <laughs> gözünü kapatınca gidiyor mu? Bak arkalarında bir daha var. Anasını satayım. Kalp krizinden giderdim ya. Ciddi söylüyorum, kalp krizinden giderdim. Kameralarla yakalanmış paranormal olaylar. Bir şey olacak ama ne olacak? Ses mi var? Of. Çanta fırladı resmen. Oha. Oğlum dehşet şeyler oluyor lan. Oğlum bir tırstım, yemin ediyorum var ya, tüylerim şu anda diken diken.
Bu kayıt okul yönetimi tarafından internette yayınlandığında izlenme rekorları kırdı ama zamanla unutuldu. Bina 2019 yılında Colist Eamon Ortaokulu ismiyle tekrar açıldı. Birçok veli çocuklarını buraya göndermemeyi tercih ediyor.
Bence de göndermezler yani.
Bence veliler çok haklı. Görüntülerin
Ben bile tırstım oğlum. Abi arkama bakıyorum bir şeyler kıpırdadı mı diye yani. Tüylerim diken diken oldu.
Akong tataas ang inyong mga balahibo.
Bak.
Hihingi na rin ako ng pasensya dahil 2:00 ng madaling araw ko ito inire-record at medyo maulan.
Bir kız kendini çekiyor. Makyaj mı yapıyor? Bir şey yapıyor.
At to be honest, ay kinikilabutan ako habang ginagawa ko ito.
O dolabın kapağı mı açılacak? Bir ışıktan mı gidip gelecek? Ne olacak?
Uumpisahan natin ang lahat sa videong ito.
Bak.
Sa video makikita ang isang magandang dilag na nagpapakita ng mala makeup tutorial na video.
Dolabın kapağı aralanıyor.
Ngunit ilang sandali lang ang lumipas ay may naramdaman siyang kakaiba.
Abi yemin ediyorum tüylerim diken diken oluyor ya.
Panoorin natin ang clip na ito.
Devamı var mı? Kız ne yapıyor? Çok merak ettim şu anda.
Hey guys, so someone commented in one of my videos, like the bronzer highlighter I use, and I use all the time, so I tried it on, and
Bak daha fark etmedim. Makyajını yap. Aha fark etti. Of.
no,
Oğlum <laughs> yemin ediyorum sana, yemin ediyorum koşa koşa kaçarım o evden. Direkt fırlarım o evden. Hiç yok. Direkt fırlar giderim yani. Camdan aşağı atar, balkondan aşağı atar giderim yani. Bak gece uyurken adam sağda kenarda uyuyor. Kapı açıldı bak, duvardaki tablo oynayacak şimdi. Tablolar oynuyor. Bir şey geçiyor galiba lan, oradan bir şey mi geçti? Bak hala oynuyor. Abi düşünsene gece böyle kamera koyuyorsun kenara. Kendini izliyorsun gece uyurken. Ben yapmam. Yemin ediyorum ben ne oluyorsa olsun. Ben uyuyayım, bana kimse karışmasın, ne oluyorsa olsun izlemek de istemem yani onu. Bence en yürek isteyen şeylerden biri o. Baba film sahnesi. Uf. Arkasına bakarken köşede.
I want to introduce y'all to the best part of this entire movie.
Abi o korku var ya, o korkuyu yaşamak istemezdim.
Probably something I've never seen in my fucking life.
O şimdi şu an o yaşı yaşamda yani istenilmeyecek bir şey. Düşünsene öyle şeyin bir şey kovalıyor bak. Of. Resmen kafayı vuruyor. Oğlum. Harbi şu an var ya bırakmak istiyorum videoyu. Ciddi söylüyorum, yemin ediyorum şu an videoyu yarıda kesmek istiyorum. Harbi şu an bir tırstım ya. Cidden var ya bak sakinim şu anda, biraz daha ses tonunu anlıyorsunuz.
Ne oluyor bu elektriklere ya? Zırt pırt kesiliyor, zırt pırt kesiliyor ya. Allah Allah, yağmur yok. Şu ışıkları bir yak. Ya baba sen de kameranın ışığı var. Tamam yak o zaman kameranı hadi. Yak kameranın ışığını da. Bismillah. Ya ilahi. Ömer dedenin kucağına git ya.
Ne oldu lan?
Fadime, Fadime kenara gel. Fadime kenara gel.
Korkma korkma diyor. Bak yani acayip, bence kurgu. Baksana kendi başına dışarı çıkıyor.
Ya bir durun be.
Çocuk bir de.
Baba! Baba! Baba gel baba! Baba buraya gel! Baba! Baba buraya gel!
Ne oldu lan? Az önce artistlik yapıyordun, dışarı gidiyordun, ne oldu?
Baba şurada bir şey var baba.
Ben kapatıyorum ben bu videoyu. Yok. Açtım, pişman oldum bu videoyu.
O kamera idhar karo.
<laughs> Anasını satayım.
Mujhe laga yaar yahan se koi bhaga hai.
Abi siz malsınız ya. Hani bok mu var affedersin, oraya geziyorsun bilmem gecenin saatinde. Yemin ediyorum para verseler yapmam. Geldi. Lan kaç oğlum, bir yere kaç. Duvara tırman bilmem nereye. Çık. <laughs> Abi. Niye çekiyorum ben bu videoyu ya? Garip ses. Oğlum harbi var ya, çok tırsıyorum ya. Arkama bakıp bakıp duruyorum sürekli. Bok var çekiyorsun böyle videolar. Bak burası hastane mi ne? Şakalaşıyorlar. Bok var böyle videolar çekiyorsun ya. Arkadan bir şey geçti ha. Bak orada gidecek bir yer de yok. Sanda o zımbırtı da oynuyor. Yani oradan birisi geçse, bir gerçekten birisi orada gidemez yani. Karı kaçtı. Abi efsane bir şey ya. <laughs> Abi bunu nasıl yapıyorlar lan? Bu nasıl bir efekt? Oğlum parmağın <laughs> acayip bir efekt ya. Ciddi söylüyorum, bir daha bakacağım bak. Böyle yiyorsun parmağını. Abi şu an yiyormuş gibi hissediyorum gerçekten ha. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Acayip tırstım bu akşam. Harbi çok fena tırstım. Gerçekten şu anda var ya, hala arkamı böyle bakıp bakıp duruyorum. Az önce kamera kapandı video çekerken. Tam o şey doktor videosunu izlerken bir anda kamera kapandı. O şey kapanırken bir ses geliyor ya, klik diye. Tam odaklanmıştım. Klik diye bir ses geldi. Fırladım. O anın kameranın çekmesini acayip isterdim. O korkumu görmenizi isterdim yani. Yemin ediyorum az önce öyle bir şey oldu. <laughs> Aklıma gelince gülüyorum. Neyse. Bu tarz videoların daha çok izlenmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.